Kime? Ümmeti Muhammed'in en günahkarına. Yani sen ondan bir tık üstte olsan, iki tık üstte olsan daha çok. İçimizde o kadar günah fabrikası yoktur herhalde. Zannetmiyorum yani. Size karşı hüsnü zannım var Müslümanlar. Kimse kimseye yalancı çıkarmasın burada. Tamam. Demin Bitcoin'e biraz takıldık ama es geçiyoruz. Herkes tövbe edelim arkadaşlar. Tövbe. Allah tövbelerimizi katında kabul etsin. Tövbe edersek düzeliriz. Tövbe edersek Allah bizi affeder. Ondan sonra da Allah'ın izniyle ne yaparız? Cennete gireriz. Rabbim nasip eylesin. Ha, bir şey anlatıp bitireceğim. Ondan sonra bitireceğim. Bir saatim oldu. Evet. Size çok fazla tutmayacağım. Arkadaşlar, İslam'ı sevdirmek için evvela mütebessim olmak lazım. Bu son anlatacağım şeyi de dinleyin. Ondan sonra uyuyun. Telefona bakın, sıkıntı yok. Ama beni dinleyin. İslam'ı güzel anlatabilmek için, temsil edebilmek için mütebessim olmak lazım. Araştırma yapmışlar. İnsan diyor tebessüm ederken yüzünde üç tane kas çalışıyormuş. Asık suratlı olduğu zaman, kendini böyle kastığı zaman on yedi tane kas çalışıyormuş. Gerek var mı zorlamaya kardeşim? Hiç gerek yok ya. Mütebessim olalım. Bizim peygamberimiz mütebessimdi ya. Ama öyle otuz iki dişini gösterecek kadar da gülmüyordu. Onu da söyleyeyim. Tamam. Adam bir gülüyor. Ha ha ha. Gerek yok ya. Müslümanın bir heybeti, bir vakarı var. Öyle gülmek de olmaz. Ama tebessüm edelim. Müslümanlara dini güzel anlatalım. Sevdirelim. Özellikle gençler için uğraşalım. Tamam. Yaşı küçük olanlar, ergenlik çağında, ergenliği yeni bitirmiş ya da daha küçük. Onlara İslam'ı anlatalım. Onlara dini güzel sevdirelim. İslam'ın güzelliklerinden bahsedelim onlara. Onlar bizim geleceğimizin teminatı ya. İslam'ın geleceği onlar. Müslümanlar. Yani siz zannediyor musunuz sarık cübbe takan herkes allame? He? Öyle adamlar var. Kur'an okumayı bilmiyor. Ama görsen dersin lan bu adam Halep müftüsü herhalde ya. Başında beş metre sarık tabi. Böyle cübbe entari falan. Hocam elli eteğini öpeyim falan. Aç Kur'an oku desem bilmiyor. Şimdi bak böyleler de var yani. Maalesef biz bunlara ham sofi diyoruz. Ham sofi. Bu ham sofilerden bir tanesi ki ben bunlara ara ara şahit oldum İsmail Ağa'da. Böyleleri var. on yaşında çocuğu babası hasbelkader belki bin bir zorlukla kaldırmış, pazar günü sabah namazında camiye getirmiş. Pijamayla namaz kılıyor diye bir tanesi böyle yaşı dersin yetmiş. Hani eski cemaatin eskilerinden böyle sarıklı cübbeli dersin adam molla ama kendini kolla. Bir şey yok yani, içi boş. Elinde tesbih geldi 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 geriye doğru tesbihat yapıyoruz. Sabah namazı pazar günü sohbet var. Çocuk babasının yanında oturuyor. on yaşında çocuk he. on on bir var yok. Pijamayla ne var bunda ya? Geldi geldi. Nasıl kilitlenmiş o çocuğa? Utanmıyor musun sen dedi pijamayla namaz kılmaya.
Çocuğun bütün aşkını, şevkini, hevesini bitir, bitirdi orada. Ama Allah razı olsun çocuğun babası dişli çıktı. Ağzının payını verdi, oturtturdu onu aşağı. Ben dedi ne zorluklarla bu çocuğu buraya getirdim biliyor musun sen dedi. Senin ne hakkın var benim çocuğuma bağırmaya? Pijamayla kılsa ne olur? Günah mı? Bu çocuk namazda mükellef bile değil. İşte böyleleri çocukları dinden soğutuyorlar. Böyleleri çocukları İslam'dan soğutuyorlar. Elif ba okur, okuyan çocuğu döversen o çocuk Kur'an öğrenemez kardeşim. Camiye yabancı olur o çocuk. Hocalar talebeleri kendi çocuğu gibi görmedikçe hocalık yapmasın. Ben diyorum ya yapmasın ya. Yapmasın kardeşim. Peygamberimizin dört yüz tane talebesi vardı Ashab-ı Suffe'de. Bir tanesi çıksın desin peygamberin benim yanımda parmak izi var bana tokat attı. Vallahi diyemez. Eğitim metodu bu. Dayakla eğitim mi olurmuş ya? Sopayla çocuk mu terbiye edilirmiş? Ne kimi dövüyorsun sen? Kendi çocuğuna vurmadığın gibi talebeye vuruyorsun. Zalim adam. Hocalık seni kurtarmaz. Alimlik seni kurtarmaz. Sevdireceksin. Dini nefret ettirmeyeceksin. Hakkın yok buna. Yapamıyorsan bırak. Yapamıyorsan bırak. Hocalık yapmak her kişinin harcı değil. Yapma kardeşim. Bırak. Yapma. İhtiyaç yok sana. Lazım değilsin. Senin açığını da ben kapatırım Allah'ın izniyle. Yapma. Git.